Kendini saklayarak geliyorsun ha. Nasılsın Marul?
Kusura bakma birader, ben babam adına özür dilerim ya.
Hayır biz babana diyorum ki karaya gideceğiz mi takılacağız mı diyorum, o da yok diyor. Ben boşuna mı geliyorum Antalya'ya?
Lan gel, gel sen ben takılacağın yeri hazırladım.
Tamam ben bu kadar stresten sonra Antalya'ya çay içmeye mi geleceğim o kadar yolu?
Ya sen gel ya.
Lan ben seni ayarladım lan. Gel sen abim gel.
Tamam kesin değil mi?
Kesin ben minderi bile sallatmam sen gel.
Tamam, teşekkür ederim sağ olun.
<laughs>
Arkadaşlar İsmail amcaya e, lütfen otuz ve elli yaş arası güzel kızlar Antalya'da yaşayan bayramda yazabilirse çok sevinirim.
Ya bu ne ya, biz evlilik programı mı oldun sen bir de?
Hayır hayır İsmail amca bak karşı çıkmıyor. Bayramda yazabilirse otuz elli yaş arası bekar ve dul ama sevgilisi olmayan bütün hanımefendiler İsmail amcayı eklesin. Antalya'da hep beraber gezeceğiz.
Amcam. Am
Hep beraber gezeceğiz lütfen. Çok teşekkür ediyorum.
amcam. Amcaların gülü.
Biz bu senin oğluna kalırsak asker koğuşu gibi çünkü biliyorsun. Senin oğlundan cacık olmaz.
Salla gitti. Cacık olur yeriz gene salatalı doğrarız ayranın içine.
Anca erkek anca Bilal son ses gelsin. Yok orada oturalım bahçede peynir yiyelim. Yok balığa gidelim. Bazı geceleri anca bu. Başka bir şey yok. İki kara ortamı yapalım yok.
Yorganın altında.
<laughs> Marul kaçta kalktın Marul?
Gel sen. Bugün mü?
Ha kaçta uyandın bugün?
Dörtte beşte uyudum, sabah onda uyandım. <laughs> Günaydın. Sen?
Ne oldu lan?
Aa, donuyor.
Niye don? Oğlum niye donuyorum ya? Düzeldi mi?
Donuyorsun.
Güzeldi.
Düzeldin mi?
Evet, ben de tıraş oldum, belli olmuyor mu lan?
Arkadaşlar iki katı evet çok güzel tıraş olmuşsun. Düzeldi mi?
Benimki, benimki daha güzel değil mi lan?
Düzeldi mi? İsmail amca, düzeldin mi İsmail amca?
Of düzeldin ok gibisin maşallah.
Arkadaşlar iki katı.
Abi çift tıklayalım, parmaklayalım, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz jeton. Babalıoğlu bastım dedirtmemek için şuna Babalıoğlu bir basalım.
Arkadaşlar babalı oğlu onlar bana basmak istiyor. Ben de onlara babalı oğlu basmak istiyorum. Şu anda kim kimi yenerse. Kim kimi yenerse. Evet açamadık. Üç tane çirkin erkek normal açamamamız.
İmdat.
Allah kahretsin. Açamadık.
<laughs> Vallahi konuşacak ya.
Açabildin mi Marul iki katını?
Yok açamadım Emre Bey, sağ olun. Arkadaşlar çift tıklayın.
Açamadık. Bugün bugün mef yok. Emin Ağa'yı alalım dörtlüye.
Mef en son Konya'daydı.
Konya'daydı. İnşallah gidebilirse eve.
Mef dedim dur oğlum erken gittin. Bayramda gidecektik, ona da gerek kalmadı.
Düz yolda kaza yapmış gerizekalılar biliyorsun değil mi? Otobanda.
Ya
Mümkün değil öyle bir şey yani.
verilmiş sadakası varmış neyse. Rabbim bir beterinden saklasın.
Tabii canım, Allah beterinden korusun. Allah korusun. Daha çok şey yapacağı şey var.
Çok da geçmiş olsun burada.
Daha Mef'in yaşı çok küçük. Daha kimleri şey yapacak? Yani çok yayın yapar o da. Evet arkadaşlar son bir dakika yirmi saniye.
Bir yayın yapar. Abi Babalıoğlu bastım dedirtmeyelim şuna. Biz basalım işimize geçelim.
Evet evet babasıyla beraber. Marul yarın resmi tatile giriyoruz kurum olarak. Haberin olsun. Son yayın yarın.
Bize diyor.
Ee, ondan sonra beş gün yayın yapmıyorsun, tamam mı?
Yarın
Beş gün.
Mefe, Mefe Gökçe.
Evet sen de yapmıyorsun İsmail amca.
<laughs> Sen açmayacaksın.
Beş gün yayın yapmıyorsunuz.
Hayri var burada, o açabilir mi onu?
Hayri açabilir. Hayri'ye yıllık izin yok.
<laughs>
Hayri açabilir. Siz açamazsınız. Beş gün yasak ikinize. Yayın yasağı getiriyorum. Beş gün boyunca tatil.
Damla Hanım sağ ol. Arkadaşlar ben açarım. Kurban almaya giderken açarım.
Hayır açamazsın.
Kurbanı gel.
Lan!
<laughs>
Ne oluyor lan?
Abi bu çocukla uğraşıyorlar ya. <laughs> Abi şu adamlarla uğraşmayın, <laughs> bırakın ya. Elektriğine kadar yeter lan. Abi konuştuğumuz gibi basalım şuna ya.
Ya kötü anılarım aklıma geldi Marul.
<laughs>
Birdenbire siber suçlara selam yollayasım geldi yine. Son yirmi saniye.
Konya. Abi çift tıklayın. Ya şuna basmamız lazımdı ya. En son umutlar ölür. Şimdicik babalı oldu bastım.
Sakın!
Tatsız oldu ya.
Marul, Emine Ağa'yı alır mısın?
Bro on beş binin altında olunca biz yenemiyoruz seni ya.
Emine Ağa'yı alır mısın? Lütfen.
İkinciyi isteyemem arkadaşlar. Yüzüm yok yenildikten sonra.
İkinci isteyemez. Basarım çünkü.
Yenildim mi olmuyor o iş.
Basarım yani.
Emine yok.
Nasıl yok?
Yollayamıyor. Yok.
Emine Ağa'ya da Gökçe'yi alalım. Ben göremiyorum çünkü. <laughs> Marul, senden ricada bulunurken bile niye hayırdır ya bak nasıl konuşuyor diyorsun. Yakışıyor mu sana?
Hayır. Hayır alabilsem zaten alacağım yani.
Tamam Gökçe'yi al o zaman.
Yok o da yok.
Emine benim adım.
Gökçe P K'daymış, Emine da gözükmüyor.
Bunlar kime sorup P K yapıyor ya bizden habersiz?
Ya reis bak şunları düzene sokar.
Dur atıyorum istek. Dur ciddi konuşsana Marul o konuyu.
Yapma ya.
Ya Gök selam.
Nasıl yani?
Merhaba.
Nasılsın Gökçe?
İyi tatlı.
Gökçe bundan sonra bak bir ile biri on geçe arası P K atmayı bekle bizi.
Biz öyle risk alamayız.
Emredersiniz efendim.
Yani Gök Gökçe şimdi e, bu tarz durumlar bizim lügatımızda olmadığı gibi bize ters geliyor böyle şeyler.
Duydun mu?
E, o e, geçen on dakikaya dikkat edersek bundan sonra daha detaylı bakarsak Onur Beyler biraz tedirgin oluyor bu durumda. E,
Onur abi zaten ayrı bir gergin. <laughs> Herkese yansıyor.
evet, evet, evet.
Bugün bir telefon şakası yapayım dedim.
Gökçe yarın e, Gökçe orada çok özür dilerim ama bak su söylemiş gerizekalı işte.
Alayım dedim telefonu. Heh. Eşref'i ver, Eşref'i ver.
Tam orada bir sıkıntı oldu ama anlatacağım sana.
<laughs> Allah'ım ya. Parasız kalmışsın.
Gökçe'cim ya,
Gökçe Emine Ağa'yı alır mısın? Emre teşekkürler.
Gökçe yarın yarın e, son yayınımız.
<laughs> Kıyamam cana.
Sonra beş gün bayram tatili. Yayın açmıyorsun beş gün.
Ee, ben ne yapacağım? Ben ne yapacağım? Evde. <laughs> Vallahi iyi ya.
Bayram tatili.
Ne güzel TikTok.
Ah, beş gün açmıyorsun.
Onur'um ücretli mi? Ücretli mi ücretsiz mi bu tatil?
Ne oldu yine?
Ne oluyor yani?
Donduk.
Üf, yine donuyorum ya.
Ben açarım. Arkadaşlar Onur geldiği gibi havaalanına inerken böyle kamerayla ben yirmi dört saat yayın yaptıracağım ona burada.
Emine'yi alabilir misin Gökçe?
Bakayım.
Günaydın günaydın. En iyi altmıştayım sağ olun.
Tamam donmuyorum. Hayır hayır donmuyorum.
Bakayım.
Marul. Marul kaçak et kestin mi çıkınca hemen?
Evet. Yo.
Duyuyor musun? Yalan söyleme.
Alacağız.
Ben de
He?
Mühürlü kurban alacağız oğlum.
yayında görünmüyor başka hesabı varsa.
Doğru söyle.
Oğlum mühür,
Suyunu sıktın mı?
Ha, P K'da.
mühürlü, mühürlü kurban alacağız.
Mühürü açtı mı? Kasayı açtın mı çıkınca?
Eyvallah, teşekkür ederim.
Marul.
<laughs>
He? Dükkanı açtı mı lan? Çıkınca hemen.
İki el havaya ateş ettin mi çıkınca? Ha, seni seni.
He?
İyi, iyi hala anlamadığım şeyler var.
Ben var ya yemin ederim var ya Şampiyonlar Ligi gibiydim.
Güzel.
James Smile teşekkür ederim. Şampiyonlar Ligi şampiyonlar. Evet.
<coughs> Ben
Bu kadar hızlı toparlanmamı sağladı ki benim.
<laughs>
<laughs> Ya hadi be Emine şey yapacağım. Emine'yi alın artık ya.
P K'daydı.
siz ikiniz ben siz ikiniz ben takım arkadaşımı alıyorum, tamam mı?
Tamam al Emine'yi alamıyoruz. Al bir takım arkadaşı.
Emine gelene kadar ben takım arkadaşımı alıyorum.
Tamam. Marul düzgün birini al ha.
Tamam. Cem Simal teşekkürler.
Düzgün birini al.
Ayıcık için.
Emine benim adım.
Olga sağ ol Olga.
Eğlenceyi kaplarım.
<laughs> Yapma yapma.
Aa,
Eğlenceyi zıplarım. Emine. Hadi lan.
aa bu niye gelmedi? Gelmiyor benim takım arkadaşım.
Niye?
Gelecek.
Cem teşekkürler.
Heh.
Oh.
Alya, Alya bu da sana.
Bu sana.
Marul bu da sana. Gökçe bu da sana.
Ailecim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Alya inan bak tamam.
Teşekkür ederim.
Takım arkadaşım benim.
Tamam. Tamam.
Onur
Marul ne yapmaya çalışıyorsun lan sen?
ne oldu lan takım arkadaşı?
Şu görüntüden dolayı şu anda bir daha alınacağımızı biliyorsun değil mi? <laughs> Aptal herif, aptal. Yetmedi mi lan?
Yapma.
Ne yaptığını sanıyorsun şahsen?
Yapma lan. Yapma. Abi takımla yeneceğiz bunu.
Bacım hoş geldin.
Alya'cığım inan. İnan.
Aa, aa, aa.
Çift tıklayın, çift tıklayın.
La Gökçe, aa, aa. Hadi.
E, en, Enkili abi çok teşekkür ederim.
Enkile burada yok.
<laughs>
İnanmıyorum artık ona.
altı milyon like, teşekkürler.
Yalan, yalan olamaz, olamaz.
Kaç like?
altı milyon.
altı milyon like mı gerçekten?
Gerçekten bugün böyle oldu.
Vay arkadaş ya. Helal olsun ya.
Bizim kaç milyon?
Bugün rekor.
Aa bizim
Ben de yüz yetmiş altı bin izlendim işte dün değil ondan önceki gün.
Vallahi.
bizim de üç buçuk milyon like.
Cezası karı.
Tıklayın da bozulmayalım oğlum, tıklayın lan.
<laughs> Cezası karı.
Oğlum bir
Gökçe bugün ne
Teşekkürler canlarım.
tıklayın lan.
yaptınız? Ne yaptınız bugün?
Gezdim. Ha işte buluştuk Eşreflerle.
Tıklayın lan. İki katını bekleyin Gamze Hanım çok sağ olun. En iyi elli sekiz Sivas'a
Güzeldi sohbet, muhabbet.
Çok çok samimi olma onlarla.
geldik. Günaydınlar.
Boş ver.
Niye?
Boş ver.
Ottoman abi Johnson. Sevgiler.
Arkadaşlar iki katı. Marul cezalı takımlı mı tekli mi?
Takımlı. Aliye'yi satamam.
Tekli olsun. Tak, takımlı mı? Emin misin?
Takımlı takımlı Aliye'yi satamam.
Tamam.
O kim arkamdaki ya?
Arkadaşlar iki katını açalım. İki katını açalım.
Aa İsmail amca.
Kim olacak Gökçe başka evde? Neye şaşırıyorsun bu kadar?
Hayri mi, Hayri mi dedim?
Aa İsmail amca. Ne?
Hayri mi dedim acaba?
Beş gün açmıyorsun yayını ha yarından sonra.
Allah Allah. Ne yapacağım yayın açmayayım. <laughs>
Tatil. Evet son on saniye.
Tamam, doksan sekiz canlar, doksan sekiz.
doksan sekiz canlar. Selam olsun. doksan sekiz canlar kız yurduna. Arkadaşlar son dört, son üç. Evet.
Yap.
Gökçe hazır mısın?
Aa.
Gökçe.
Hadi.
Sol elinle şu hareketi yapacaksın aynı anda. Başla. Başla.
Tamam.
Montumun cebinde yok kuruş. Zıplıyor herkes kanguru sanki.
Aho! Aho! Aho!
İki katı. Ben en geride olmayayım be.
Black Ops!
İki katı rezil olmayayım. Ben de bir tu- çorbada tuzu biberi.
Kazan kazan yok. Kaybedecek birimiz kaçarı yok.
<laughs>
Kötüsün yatırım yok. Oynayana çayı
Abdülhey! Hey ki ne hey! Hayat verenin kulusun. Black Ops! Black Ops! Black Ops!
yok. Olmayan façası yok. Kurtaran
Marul takımlı takımlı.
paçayı yok. Gelecek için bir hedefin yok. Yarının yok.
Gökçe.
Aliye'yi
Efendim.
Sen kıza ceza verirsin ben Marul'a.
bırakamazsın bakalım.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Hayır oğlum.
Marul'a korkunç bir daha hediye istemene gerek yok. Daha buradan bir şey olmaz. Black Diamond teşekkür ederim.
Tatlı böyle teşekkür. Öyle üst perdeden konuşma ama kardeş. Bir şey olmaz diye.
Ne üç perdeden konuşacağım lan senle.
Oo.
Ha? Öyle konuşma yani kardeş.
doksan K'yı aldın kardeş.
Birisi gelir icabına bakar yani, anladın?
E gelsin baba. Abilerin konuş lan.
Ee, hayırdır lan sen baba? Hani bir tanesine denk gelirsin, anladın?
Dağınık kafa sana anlatırım lan. Adana'da bizim şeklimizi bilir herkes ha.
Tayfun eyvallah. Hani bizim de abimiz dayımız var. Kimse kimsenin de kimsesi değil yani.
Gökçe rahat ol. Şarkı söyle lan Gökçe. Şarkı söyle.
Tayfun baba hoş geldin. otuz dokuza girdik eyvallah.
Gökçe. Gökçe. Şarkı söylüyor. Hadi.
Marul.
Yürüyorum sana doğru, görüyorsan bana doğru.
Ya böyle cezaevi arkadaşım olmuş.
Yani buradan da buna bir vursak, biz ona da o konuştuğuyla şeyi bir okusak olayız da hayallerle yaşayan.
Gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.
Arkadaşlar yedek telefon yok. Kusura bakmayın. Ne yazık ki yedek telefon yok.
Bulalım İrem, bulalım.
Abi çift tıklayın da beğeni artsın.
Bana doğru, gel birazcık sola doğru, seviyorsan bana doğru.
Bu P K beğeni P K'sı olsun. Azat Yılmaz yedi yüz yetmiş iki.
Marul.
Selam söyle akrabalarına.
Marul. Sehpa kırıldı bak şimdi de.
Aa.
Aa, de- değiştirmişsin.
Görüyor musun?
Tıklayın da beğeni artsın bu P K.
Hayır oğlum o burada.
Ne?
Bu sehpanın ayağı.
Gamze Hanım sağ olun. Deniz
Teşekkür ederim. Öyle şeyler yapma kızın yanında. Marul.
Nasıl? Nasıl ya?
Ayla Nur'un yanında şeyler yapma.
Ha pardon.
Evet, son otuz sekiz saniye.
Hadi canlar, çift
Evet Gökçe ceza
Aliye hadi yine
tıklayalım bari.
belirledi mi Gökçe?
hedef ilk yirmi bir arkadaşlar.
Düşünüyorum. Ne ne bulduk?
Tam ceza belirle. Ne?
Buluyorum şimdi. Dü- buluyorum şimdi.
Tam ceza belirle. Son, son yirmi beş saniye.
Hmm.
Temel güvenin yok. İllegal legal düzenin yok. Para kesesi yok. Bekleme rüzgarın ne sesi yok. Her şey boş yeri tasarı yok. Bak büyüdün sokakta masadın yok.
Ne son saniye arkadaşlar? Ne son saniye?
Kollarından öte saranı yok.
Beklemeyin ne?
Dirisin ya da ölü arafı yok. Kapımın önünde polisler var. Elinde silahla komiser var. Üstümde başımda kan izi var. Önümde kocaman valizler var. Bana tepeler denizler dar. Bir de sırtımda keneler var.
Eee! <laughs>
Gökçe. Şşş lan!
Biraz fazla kaçmış olabilir.
Evet eşleşmeden çıkalım. Evet çok güzel.
Aliye gitsin, ben onun yerine iki tane ceza yaparım.
Aile sen çık canım tamam. Biz hallederiz. Hadi görüşürüz.
Aliyeciğim kendine çok iyi bak.
Bye bye.
Hadi bay bay. Büyük ekran kalsın Marul. Olmuyor. Tamam Marul büyük ekran olmadı tamam şu an. Çok güzel. Evet Marul.
Bro, bro ben sana Aliye ile ol desem kabul etmezdin. Hani ben matrak muhabbet olsun yani ceza.
Tamam o beni ilgilendirmiyor. Boş ver. Sonuçta bir ceza alman gerekiyor.
Hani ceza vermezsiniz diye, ceza vermezsiniz diye yani.
Tamam boş ver. Bir ceza alman gerekiyor şu anda.
Hani Gökçe ile ben olayım, sen Aliye ile ol desem yine kabul etmezdin bro. Hani maksat mak Hani maksat muhabbet dönsün diye hani yeni açmışız.
Gökçe var mı hakkında bir şey? Tamam Gökçe versin cezayı tamam. Cezayı Gökçe versin.
Bence yap vermeyelim ceza yani. Hani dün de yaptık ya aynısını öyle. Hani ben muhabbet dönsün, Emin Ağa gelemediği süre zamanında beş dakikamız eğlencesi olsun.
Geldi.
Evet. Ha şimdi olabilir yani.
Aa!
Bir durur musunuz lütfen?
<laughs> İşte bu. İşte doğru enerji bu. Emine.
<laughs> Onun adı Emine.
Gökçe, Gökçe, Gökçe.
Sayılmaz da çorbadan bir P K.
Bu şarkıyı o çalıyor değil mi? Bu şarkıyı.
Ha ho!
Ha ben çalıyorum ben.
O çalıyor, o çalıyor.
Ha ha!
Keske lo keske!
Gençler merhaba gençler.
Emine, Emine o şarkıyla bir daha dans eder misin? Bak bak.
Bir tebessüm bile yetecek inan.
Ya şu şarkının uyumsuzluğuna bakar mısın?
Kalplerimiz sürekli, farkında değilsen hiç olma.
Yani bu, bu şarkı gerçekten ne alaka? Allah'ın delisi.
Hayır, insanın neden diyesi geliyor?
Sen nasıl bir sapıksın oğlum?
Neden diye bağırıyor.
Oğlum sen nerenin manyağısın oğlum? Sen nerenin ruh hastasısın oğlum?
Gözleri aman ışıl ışıl, tam yerinde yıldızlar şıkır şıkır.
Emine!
İnsanın neden diyesi geliyor ya.
Tamam dur dur. Neden bu şarkıyı seçtin?
Çok güzel ya, hoşuma gidiyor. Yemin ederim ha.
Emine, e, hangimizle olmak istiyorsun?
Marulla.
Sen ne şerefsiz bir adam. Seni o kadar anlattım lan.
<laughs>
Şimdi
Seni o kadar anlattım. Sen adi bir adamsın lan.
Gel hayatım gel.
lan Marulla da el değmemiş.
Lan seni o kadar anlattım. Gel Gökçe. Ben Gökçe'yi alırım. Ben Gökçe'yi alırım. Emine.
El ele gel. Yan yana geldik ama Marul.
Bir şey sorabilir miyim Emine?
Nasıl?
Bir şey sorabilir miyim sana?
Tabii tabii.
Ee, cezaevinden çıktıktan sonra açılış yaptın mı?
İlk defa yayın yapıyorum bugün.
Açılış yaptın mı açılış?
Neyin açılışı? Ha bugün Melek Azat bana bana pasta getirdi.
He, Melek Azat'ı mı açtın?
Ya ya lütfen.
Hayır tamam soruyorum sana, ne yaptığını soruyorum.
Lütfen.
Bana yaş pastası geldi, yaş pastası.
Ne pastası?
<laughs> Yaş pastası.
Yaş pastası, yaş.
Yaş pastası.
Gökçe'ye çevireyim dur. Gökçe e,
Arka...
Ya, yani.
cezaevinden çıktıktan sonra sevdiği insanlar ona doğum günü gibi pasta yapmışlar, onu kesmişler.
Arkadaşlar takımlı mı tekli mi?
Tabii ya, tabii
Buraya kadar.
Evet.
Gökçe tabii.
Tekli değil mi chat? Tek, chat,
Evet.
Tabii kurban.
tekli değil mi?
Hayır takımlı.
Takımlı takımlı.
Hayır hayır ne? Ben kendim bilebilirim varsa tek yerim.
Bana güven, bana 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 güven, bana güven.
Takımlı mı? Takımlı
Tek tek tek
Bana bana
mı tekli mi?
tek tek tek
güven diyor.
Tek tek tek.
tek tek tek
Tek olsun, tek olsun. Tamam.
Herkes tek mi?
tek bir tek bir
Herkes tek.
Tekmiş
Kesin mi?
takım tek
ne olur canlar, ne
Tamam
olabilir.
olur biliyorsunuz olacakları, tamam.
herkes tek.
Emine.
Herkes senden geleni yapsın, beni yazdırmayın.
Emin Bey, Emin Bey.
Emine.
Ha efendim.
E, televizyondaki kimdir? Ben merak ettim.
Nemrut, şov Nemrut.
Yani
Nasıl tanımazsın oğlum? Şov Nemrut. Manyak mısın?
İsmail amca.
Buyur.
İsmail amca nasıl İsmail amca?
ben tanımıyorum.
Ne habersin?
İyiyim amcam. İyiyim nasılsın?
Ellerinden öperim amca, sen de iyisin.
Şükür amcam iyiyim. Sen nasılsın?
Çok şükür.
Of.
Geliyorum ha. Bayramdan sonra yanındayım.
Tamam. Tamam sen de kat hükümete gel.
Ha vallahi. Yok geleceğim, geleceğim, geleceğim. Biz Onur'la konuştuk, bayramdan sonra inşallah oradayım.
Gökçe, Gökçe nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın İsmail amca?
Şükür.
Hadi canlarım benim, beni mahcup
Şükür iyiyim ben de Allah'a.
Arkadaşlar iki katı soyunma
ettirmeyin arkadaşlar, kurbanım.
İyi ol, iyi ol.
cezalı. Soyunma cezalı. Soyunma cezalı.
Arkadaşlar çift tıklayın herkes kendine.
Emine. Kız arkadaşın var mı şu anda?
Ha. Yok benim sevgilim yok, ben direkt nikah basıyorum.
Nikah basıyorsun.
Ya.
Ha vallahi çünkü
Öyle
Şöyle yapın.
ben...
de Gökçe yani şey demek istiyor. Ben duygusalım, evlilik düşünüyorum. Ciddi ilişki
Aynen aynen valla valla
Ciddi
Apart yapacağız
ben...
düşünüyorum.
Evet.
biz apart.
Vay.
Love.
Sırf, sırf ya...
Love.
<laughs>
Love.
Şerefsiz.
La yemin ederim. Marul.
Marul, ben bu adama dayanamıyorum ya.
Na, Marul.
Efendim.
Allah aşkına nar narkotik kapısı önünde sigara içerken ben ne oldum?
<laughs>
Bayıldım bayıldım.
Aynen.
Bayıldım. Hem sigara hem esrar kokusu beni lal etti.
Bana bir daha vermeyin diyor.
Hep senin yüzünden azar işittik lan.
Abi normaldir abi. Abi ben de olmasam yeminle hepiniz intihar ederdiniz ya.
Evet doğru söylüyorsun. Tek neşe sen vardın orada.
Kur'an-ı Kerim.
Gerçekten.
Ben orada neşe yapıyordum. Herkesin yanına gider oynardım, zıplardım. Yeter ki neşeniz yerine gelsin. Lo bu ne oldu?
Evet gerçekten böyleydi arkadaşlar.
Ne güzel, ne güzel.
Kur'an-ı Kerim
Keyifli.
Gökçe,
Gökçe.
Güldük güldük eğlendik.
biraz Emine Ağa'yla artık daha rahat iletişim kurabiliyor musun?
F N N.
Evet.
Nasıl biri sence?
Lan niye Emin abi?
Emin ağa bence e, hakikaten ortamın neşe kaynağı ya. Ne kadar iyi biri olduğunu orada bile eğlenceli oluşundan da anlaşılıyor yani.
Evet.
Gördün mü?
Evet abi.
Gördün mü?
Evet abi.
Dert getirdi, gördün mü?
Alo. Vallahi ben.
Aa! Eyvah!
Gökçe mesela bak hiç bize bir şey söylemedi, görüyor musun?
Arkadaşlar herkes ekrana çift tıklasın. S N N teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Marul.
Ve buradaki puana göre yarışıyoruz İmdat.
Marul. Marul memelerine baksana oynarken.
<laughs>
Allah Allah.
Kaybetmeyin abi. Teklidir arkadaşlar.
Arkadaşlar iki katı.
Görüyorsunuz Emin abili
Cezalar.
Kaybeden bir kişi, kaybeden bir kişi ya.
olsanız memelerinize bakıyorlar. <laughs>
Onu mu
Fethiyeli
Kaybeden
kastettim ben?
Özelcok. S N N sağ ol.
bir kişi.
Onu mu kastettim Gökçe? O kadar da değil.
Bozkurt Fethiyeli sağ olun. Ne?
Hay Nemrut hadi.
O kadar da değil.
Kaybeden bir kişi ya Nemrut.
Terbiyesiz. Komik gözüküyor diye dedim.
Ay Selas, Selas, Selas.
Ben miyim?
Allah'ına kurban anası.
Bakar mısın şuna? Keser atarım lan.
Hadi anası hadi.
Salih Babacan yine öttürürsün şu klarneti, en
Lanet olsun. Lan!
Hadi Emre hadi ya.
iyi otuzdayız.
Arkadaşlar lan!
Ya kaldıramıyorum ben bu yayınları artık ya.
Oğlum Emin abi geldi lan.
Ay.
Aa! Herkes tek, dördüncüyüm.
Çift tıklayın.
Arkadaşlar!
Abi eyvallah, hakkını helal et. Çift tıklayın.
Ne olur arkadaşlar. Ay o da çok neşeli.
Nasıl bir görüntü ya bu?
Neşesi de bozulmasın ya. Ama beni dördüncü yapmayın ya.
Allah kahretsin ya. Çok sinirim bozuluyor. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
Ay ne güzel oynuyor ya.
Çift tıklayın, çift tıklayın.
Burası Can Polat düğün salonu değil. Bu şekilde olmaz. Böyle olmaz.
Yine en kritik yerdeyiz şimdi.
Lütfen tıklar mısınız
Beni kurtarın.
Onur ve Emin Ağa'yı
lütfen?
Son elli saniye.
geçmeye çalışacak.
Ne olur kurtarın beni ya.
Gökçe beni geçmeye çalışacak. Ortalık karışacak. Onur Aga sağ ol.
Evet, ben Marul'u geçebilirim anca şu an.
Bak.
Bir ihtimal, bir ihtimal.
Bak ara yerde ben harcanabilirim. Ben harcanabilirim.
<laughs> Fırat teşekkürler, ne olur son saniye pusu yapın, bir şey yapın, kurtarın beni ne olur, şu ekibe bakın, beni yerler burada.
Bak Onur geldi. Salih Babacan. Hayallerinizi paylaşın. Çift özelim diyor. Teşekkür ediyorum. Oğlum yediği kim attı lan?
Yerler diyorum size. Emin Ağa'daki mutluluğa.
Teşekkürler, teşekkürler.
<laughs>
Selçuk Kral hoş geldin.
Ne olur kurt.
Geliyor lan.
Eyvah, bana ne ceza verirler. Bastırın! Hadi!
<laughs> Salih abi hakkını helal et. Salih abi bize bir yolluk yap, bu kata gelince alırım. <laughs>
Hadi.
Ha!
Salih Babacan olur
Gökçe tekliydi değil mi? Gökçe tekli değil mi?
Söyle aga sağ ol, takımlı.
Marul kes lan! Neyi takımlı?
Takımlıydı.
Takımlı.
Takımlıydı.
Neyi takımlı lan?
Emine
Neyi takımlı
Takımlı tabii.
takımlı değil miydi Emine?
lan? Eskort!
Takımlı takımlı.
Eskort!
Takımlı.
Ne? Emine vallahi seninle birlikte olurum ha.
Tabii.
Tekli lan!
Takımlıydı. Oo teklif güzel teklif.
Tamam gel ben birlikte otur.
Tekli!
Tekliydi evet.
Hadi.
Takımlıydı.
Tekli lan! Slip don giyip yayın yapmaya benzemez.
Emine abi bir daha sevinebilir miyiz beraber? Bir daha sevinebilir miyiz?
Hayır sakın Marul, memeleri çok kötü gözüküyor ya. Daptar tişört giyip terlemiş oğlum ya.
Tam o zaman bak. Onur.
Hiç görmedim ben hiç.
Bu sefer ceza yap.
Tatlı bela sağ ol.
Ne?
Ondan sonra takımlı olsun abusun.
Ben görmedim, bakmadım hiç.
Tamam bundan sonra takımlı başta tekli dediniz.
Tamam. Tamam şimdi takımlı.
Tamam Gökçe'ye ceza ver Emine.
İnternetim çok kötü ya.
Gökçe'ye ceza ver.
Efendim Onur abi.
Ben kıyamıyorum abi, ben vermem. Bana şiir yapmış, ben vermem. Marul sen ver Marul.
Lan!
Abi bana şarkı.
Yani
Benim anam bile bana şarkı yapmamış. Bu şarkı yapmış. Ben buna kıyar mıyım?
benim anam bile bana
Ya.
Senin anan belki sen doğunca ağıt yakmıştır.
ya yapma.
Hadi kurban hadi. Hadi Marul.
Dur ben Gökçe'ye ceza vereceğim dur.
Ne cezası sen?
Gökçe.
Aa sen takımlıydın.
Tak, oğlum Gökçe'ye üçümüz aramızda konuşup ceza
Ben.
Su getir su.
verelim Marul evet. Marul.
Doğru tamam.
Emine yaklaşın kameraya yaklaş. Emine Marul. Şimdi üçümüz aramızda konuşup Gökçe'ye ceza vereceğiz. Tamam mı?
Hadi. Tamam.
Şey kendini tokatlasın mı Emine?
Bence
Kendini tokatlasın mı?
Ee, bu şey çiftli üç defa.
yok. Yok.
Çift ha, ne dersin? Güzel fikir.
Yok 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 yok.
Kulağını çeksin kendi kulağını.
Yok yok yok.
Yo parmağını burnuna soksun.
Ya marul yok yok diyen marulu yerim ben ya.
Ne yapsın?
Parmağını bu şekilde burnuna soksun.
Çok iyi fikir lan. Nasıl aklına geldi bu ya? Parmağını burnuna soy. Dur Marul bir dakika şu an merak ediyorum.
Ertesi günde hesabımı kapatayım artık.
Marul. Marul Black Mirror bölümü gibi merak ediyorum ne çıkacağını.
Hadi Allah aşkına koy bakayım ne çık.
<laughs> Başka Emine?
Abi ben ne diyeyim işte o onu yapsın. Kurban bir bayan da ben ne ceza verebilirim?
Evet, tamam ben bir de Marul'la konuşup kendi aramda bir saniye. Evet Marul sen ne düşünüyorsun?
Aa, ben de bu, bu gayet keyifli cezalar düşünüyorum ama ağır bir şey vermek.
Marul senle de İngilizce konuşalım. Ee,
Uh, I think it's a Gökçe is uh, now
absolutely, absolutely now.
Plastik getir plastik.
uh, tonight uh, I'm uh, not bad with people, but uh, I, one liter drink cheese.
Ya dur.
Sanırım Emine ihtiyacını gideriyor şu an. Evet.
Şöyle dur, şöyle bir buçuk litre su içsin.
Evet Gökçe bir buçuk litre su var mı yanında?
Alayım, geleyim.
Tamam.
Gö Gökçe ofisteyim yok deseydin kahkaha atar suyu püskürtürdüm burada.
P K'yı başlat su iç bir buçuk litre. Evet.
Ya ee, Allah aşkına.
Başlatalım eşleşmeyi. Emine, e, Emine, Emine takımlı mı
Abi teşekkür ediyorum bu arada. Salih abi vallahi sağ ol.
Hiç de sevmem bu arada su iç.
yapalım? Abi.
La bu takımla, bu takımla.
Abi o takımlı mı abi?
Bu takımla.
Takımlı mı abi?
Maro.
Emine.
Tamam takımlı tamam.
Bu takımlı mı abi?
Ver bana. Takımlı.
He?
Takımlı.
La he he. La la takımlı ha.
Oo, takımlı. Tamam okey. Takımlı abi, takımlı. Takımlı.
Takımlı.
Evet.
Emre takımlı takımlı deme.
Abi abi, takımlı abi.
Çift tıkla Emre. Takımlı.
Takımlı takımlı lo.
Takımlı lo, takımlı lo.
Meryem ne zaman tatil?
Meryem hoş geldin Meryem.
Emine, Emine bir şey söyleyeceğim.
Meryem kurban elim.
Emine, kız gitti şimdi, kız yok.
Söyle çabuk söyle.
Cezaevinden çıktıktan sonra falan filan yapmadın mı?
Şampanya patlattın mı diyor.
Abi kırk sekiz saat açılış yapma.
Açılış yapmadın mı?
kırk saat sonra Urfa'ya geldim. Ben hep yolda
Cacık
Kısa sınıfa
kaldım.
yaptın mı?
girdin ya, hiçbir şey yapmadın mı?
Salata yaptın mı diyor.
Doğru söyle. Cacık mı yaptın? Ne yaptın?
Hiçbir şey yapmadım yemin ederim.
Nasıl hiçbir şey yapmadın ya?
Tencereleri açtın mı diyor.
Abi hepsi.
Pencereden bakmadın.
La e, mantar olmuş mantar.
Ne?
Orasıyla buralar hep mantar olmuş. Pişik olmuş.
Takımlı takımlı.
Bu kadar özel hayatını neden bilgi veriyorsun?
Yani
Oğlum? Bunu mu sordum sana ben?
ben zaten sana kilodumu göstermiştim yıkadığımda.
Takımlı.
Düzgün konuş lan. Niye bunu söylüyorsun yayında?
Tıklayın lan. Yenilmeyelim, yenilmeyelim. Bir de bunu sıkıştıralım. Onur, Onur bu gömleğini de getirsen Antalya'ya.
Arkadaşlar yemin ederim.
Bir şey deneyeceğim.
Marul duydun mu dediğini sen?
Ne diyor?
Mantar olmuş diyor.
Gel.